Sevgili yükselen Başaklar, yirmi yedi Nisan'da Boğa burcunda gerçekleşecek yeni ay ile Mayıs ayının duygusal tonunu, zihinsel gündemini ve belki de kalbinizde çözülememiş düğümlerin anlaşılma zamanı. Şimdi bu güçlü etki seni Mayıs ayının genelinde nereden ve nasıl dönüştürüyor? Hadi gel birlikte bakalım. Bazı anlar vardır, bir şeyi artık sadece düşünmezsin, ona inanırsın. İşte bu yeni ay senin inandığın her şeyi gözden geçirmeni istiyor. dokuzuncu evinde gerçekleşecek Boğa yeni ayı senin düşünce sistemini, inançlarını, hayat görüşünü ve hayata verdiğin anlamları derinden sarsıyor. Ben neye inanıyorum? Hayatla kurduğum ilişki hangi değerlerim üzerine gelişiyor? Ve en önemlisi, ben kendime ne kadar değer veriyorum? İşte bu yeni ay sırasında gökyüzünde Plüto ve Mars karşıtlık yaparken bu iki gezegen senin için çok hassas bir aksı tetikliyor. on ikinci ev bilinç dışı, kayıplar, korkular ve bilinçaltı inançları ve altıncı ev günlük yaşam, beden, sinir sistemin ve sağlığın. Bu ikili sana gösteriyor ki kontrol ettiğini düşündüğün pek çok şey aslında bastırdığın korkular tarafından yönetiliyor olabilir. Ama bu yeni ay sana çok önemli bir farkındalık getiriyor. Sen artık eski inançlarla yönetilmeyecek kadar büyüdün ve şimdi yeni bir sistem kurmanın eşiğindesin diyor. Gökyüzü sana ayrıca kadersel bir yön de gösteriyor. Çünkü güney ay düğümü birinci evinden geçiyor, kuzey ay düğümü yedinci evinden geçiyor. Yani artık bireysel kontrol yerine paylaşım, işbirliği, ilişkilerde uzlaşma ve birlikte hareket ederek birlikte öğrenme alanına yönelmen gerekiyor. Bu yeni ayda sana sunulan şans şudur sevgili yükselen Başak. Eğer inançlarını gözden geçirir, yeni bakış açılarına açık olursan kendi içinde yeniden doğarsın. Ama direnirsen, her şeyi ben bilirim tavrıyla devam edersen hem zihinsel sağlığın hem de ruhsal dengen zorlanabilir. O yüzden lütfen bu yeni ayın sana sessizce söylediğini dinle. Kendine esneklik tanı, yeni fikirlere açık ol ve artık içsel gücünü her şeyi kontrol etmekten değil, bırakabilmekten al. Çünkü sevgili yükselen Başak, bu yeni ay sana sadece bir yön değiştirmeyi değil, içinde bilgelikle yeniden doğmayı teklif ediyor.